Adam anne ve babasının mezarına gelir, her ikisinden de özür diler. Gu Yuezhen ve Pai, Xiang Xiang'ı desteklemekte ısrar etmeseydim tüm bunlar yaşanmazdı der. Meğer adam küçükken bu iki kızın haline acımış, ailesine yalvarmış, anne babaları olmadığı için yetimhanede kaldıklarını anlatarak anne babasından yardım etmelerini istemiştir. O günden sonra çok nazik ve kırılgan davranmışlar, adam da onları sürekli desteklemiştir. Hukuk bürolarında iş bulamayan karısına kendi bürosunu açmış, spor alanında ilerlemek isteyen diğer kıza da kulüp kurmuştur. Kendi eliyle onları bu kadar güçlendirmiş, o güç şu an kendisine yönelmiştir. Onlar başarıya ulaştılar, bense işe yaramaz prens konumuna düştüm der. Derken karısı mezarlığa gelir. Bir basın toplantısı düzenlenecektir. Katilden özür dilemesini ve davayı çekeceklerini ilan etmesini ister. Adam kabul etmeyince kan bağı olan tek yakını sen değilsin diyerek hasta büyükannesini gösterir. Adam ağlayarak büyükannem seni çok severdi, hatta sana aile yadigarı bileziği bile verdi. Büyükannemle beni nasıl tehdit edersin? Hala Gu Yuezen misin? Sen insan mısın? Diye sorar. Çocuk tek yakını ve hasta olan büyükannesi için kahrolarak tamam der. Ama yemin eder, bana ve Leyan'a yaptıklarınızı asla unutmayacağım. Karısı utanmadan bu işler bitince seni yine şımartacağız der. Karısı adamın ailesinin mezarında özür diler, bu dava bittiğinde her şeyi eski haline getireceğini söyler. İçi kan ağlayarak toplantıya gelen adam özür dilemek zorunda kalır. Katilin abisi prens kalkın, sizin suçunuz yok. Suçlu kardeşinizdi diyerek üstüne adamla alay eder. Katil der ki o bir metres olmayı seçti, evet sizin suçunuz yok. Adam bunu duyunca kontrolünü kaybedecektir. Karısı kolundan tutar ninesini. Düşünür, tek yakını o kalmıştır. Daha pervasızlaşan katil adamın kulağına eğilir kardeşi. Leyan'a yaptığı iğrençliği dalga geçerek anlatınca kardeşinin halini hatırlayan adam ona bir yumruk atar ve dövmeye başlar. Bu arada orada bulunanlar iftiralardan dolayı prensi ve aileyi suçlu bulduğu için adamı linç ederler. Adam yaralanır, hastaneye geldiğinde karısı ve sporcu kız tarafından zorla imzası alınır. Yaşadıklarına inanamayan adam tüm bu iğrençliklerle baş etmeye çalışırken bir de ninesinin öldüğü haberini alır. Bu arada avukat, karısı ve sporcu kız katil ve abisine imzalanmış belgeyi verir. Katilin abisi onlardan hoşlandığını söyleyince avukat abini içeri attırmamı mı istersin? Der, dava kapanacağı için artık prenslerini şımartmaya gideceklerdir. Adam perişan halde ninesinin cenazesine gelir, çalışana ölüm sebebini sorar. Biri adamın özür videosunu izletmiş, yaşlı kadın travma sebebiyle ölmüştür. Yaşlı kadın ise ölmeden önce torununa verilmek üzere çalışanına bir kutu bırakmıştır. Adam kutuyu açtığında evlenirken imzaladıkları boşanma sözleşmesini bulur. Adam bu evrağın yakıldığını zannediyordur. Ayrıca yüksek miktarda miras bırakmış, bunlar da yetmezse ulaşabileceği bir iletişim numarası da bırakmıştır. Notunda şöyle diyordur. Bu telefonu aradığında tüm sorunların çözülecek. Adam notta yazan numarayı arar.